25 Ocak Pazartesi bülteninden herkese merhaba. 25 Ocak'la alakalı kasa kuponu niteliğinde iki karşılaşmayı da öneri niteliğinde paylaşacağım. Dün vermiş olduğum tercihlerle alakalı bir tane maç olumsuz sonuçlandı. Onun dışında diğer tüm tercihler geldi. Verdiğim karşılaşmalarla ilgili olarak hangi tercihlere yönelmiştim? Beşiktaş Göztepe'yi yener dedik. Beşiktaş geldi. Lazio Sassuolo'yu yener dedik. Yendi. Onun dışında Osasuna Granada maçını 4.5 kart üstünü verdim. Geldi. Maçta çok fazla kart olacağını söylemiştim. Geldi. Onun dışında Yeni Malatya Galatasaray maçı. Arkadaşlar ben videoları önceden çekiyorum. Yani videoları hafta sonu cumartesi ve pazar bültenleri genelde çok yoğun olduğu için ve genelde sizlerin de ilgisi bu yönde hafta sonu daha fazla olduğu için videoları önceden çekiyorum. Dolayısıyla Malatyaspor'da olan boykot durumundan habersizdim. Yani böyle bir haberim yoktu. Oyuncuların yönetime karşı boykot durumundan haberim yoktu. Yani onların maaşlarını alamamasından bir bilgim yoktu. Dolayısıyla burada tamamen işler değişti ve ben katılda vermiş olduğum tercihte de ben Galatasaray'ın kazanacağı yönünde bir tercih verdim. Beşiktaş'ın kazanacağı yönünde bir tercih verdim. Her zaman için video çekebilme olanağım olmuyor. Her zaman için size ulaşabilme olanağım olmuyor. Ben katılda bu vesileyle kullanıyorum. Gelmek isteyen arkadaşlar varsa bu vesileyle gelsin. Burada da başarılı tercihler paylaşmaya çalışıyorum. Ve şunu da söylemekte yarar var. Ben güvenmediğim hiçbir maçı burada vermiyorum. Hiçbir kardeşimi de burada mağdur etmek istemiyorum. İsteyen gelir, isteyen gelmez. Buraya kimseyi zorla çağırmıyorum. Tamamen isteğe bağlı olarak. Paylaşımlarımı mantık çerçevesi içerisinde inandığım ve güvendiğim tercihler olarak paylaşıyorum. Açıklama kısmındaki linke tıklayıp gelebilirsiniz. Gelmeyebilirsiniz. Tamamen sizin isteğinize bağlı. Burada sizler için en çok güvendiğim karşılaşmamı paylaşıyorum. Kanalda da şöyle göstereyim. Kanalda da maç veriyorum. Ama en çok güvendiğim maçlar hangisi? Bunu katıldaki arkadaşlar görüyor. Dilerseniz gelebilirsiniz. İstemiyorsanız da gelmezsiniz. Dediğim gibi çoğu yayıncı bunu ticarete dökmüş ama benim çok umurumda değil. Yani katıla gelip gelmemeniz açıkçası ben çok katıl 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 tarzında bir insan değilim. Katıl yokken de ben vardım. Yani ben eskiler beni iyi hatırlar. Eski takipçiler varsa ya ben yani reklam gelirleri çok düşük olduğu zamanda bile yani takipçilerimi beklediğini biliyordum. Geliyordum, video çekiyordum mesela. Yani akşam bir işim oluyordu 11 gibi 12 gibi. Geliyordum 2018'de 2019'da videomu çekiyordum. Diyordum ki mesela adamlar beni bekliyor. Arkadaşlar bir çağırıyordu bir yere. İnsanlar beni bekliyor diyorum. Hep bu prensiple ilerledim.
Sonrasında da yani belli bir kitle beni takip ediyordu. Daha sonradan o kitle kayboldu. Hala beni eskiden takip eden arkadaşlar varsa var ki görüyorum. Eski arkadaşlar da var. Ama birçoğu yok artık. Ne yaptılar, ne ettiler? Belki ilgileri başka bir yere kaybolmuştur, bilmiyorum. Ama bu platformda çok tanınan ve bilinen birisiyim. Maçlarla ilgili olarak da şunları söylemek istiyorum. Arkadaşlar, sizlerden maçlarla ilgili olarak paylaşımlarımı yapıyorum. Geriye dönük bir bakın ya, ne olursunuz. Geriye dönük paylaştığım maçlara bir bakın. Kıl payı ucundan kaçıyor. Yani bu kadar zor bültenlerin olduğu, bu kadar patlayan maçların olduğu bültende övünmüyorum bununla kesinlikle. Keşke ben Galatasaray maçını, yani ondan haberim olsaydı da maç sonucu 2 olarak videoda verseydim. Ama nasip olmadı yani, paylaşma durumum olmuyor. Yoğun bir hayatım var. Arkadaşlar sizlerden tek isteğim videolara beğenip yorum atın ve sonuna kadar izleyin. Yarınla ilgili olarak tercihleri size vereceğim. Bir de birkaç şeye de değineceğim. Arkadaşlar bakın. Burada ben sizlere 4-5 tane maç verdim ya. Aralarından seçin abi. En güvendiğim maçı bana sormayın. Yani en güvendiğim maçı ben katılda veriyorum. O adamın da bir ayrıcalığı olsun. En güvendiğim maçları ben orada paylaşıyorum. Yani burada size 4 tane maç vereceğim ya. Bak 3 tanesinin geleceğini düşünüyorum. Yani inanmadığım hiçbir maçı da size paylaşmıyorum. Geleceğine inandığım karşılaşmaları videoda paylaşıyorum ama en çok güvendiğim maçları da katılda paylaşıyorum. Dediğim gibi yani gelip gelmeme inisiyatifi sizde. Ben size zorla gelin demiyorum. Zorla katılda gelin, en güvendiklerim katılda ya da buraya yatıracağım, orada kazandıracağım değil abi. Ya ben abi geçtiğimiz 2019 senesinde hatırlamıyor musunuz? Ya benim katıl mı vardı o zaman? Herkese para kazandırıyorduk o zaman yani. Hatırlayan bilen varsa bilir. Maçlarla ilgili olarak tercihleri sizlere vermeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı, zil sesini tüm olarak işaretlemeyi de unutmayın. Onun dışında arkadaşlar iki karşılaşmam kasa kuponu niteliğinde bunlar. Fenerbahçe, Kayseri, Benfica National maçları. Diğer iki maça da ben öneri niteliğinde sizlere paylaşacağım. Atletico Bilbao Getafe maçı ile ilgili olarak da sürpriz bir tercih olacak. Ferenc Porto müsabakası ile ilgili olarak da sizlere yine inandığım ve güvendiğim tercihi vereceğim. Ama mümkün mertebe az maç oynamakta fayda var. Kazanabilmek adına. Çok fazla maç yazarsan kaybedersin. Yani bunların 4'ü de gelebilir. Ama en çok güvendiğim maçlar varken yanlarına ekleyebileceğim öneriler tamamen tavsiye niteliğinde ama o maçlarda mantıklı. Ayrı bir şekilde değerlendirmek isteyen varsa değerlendirebilir. Maksimum 3 maç dışına çıkmaması gerekiyor bence bir kuponun. Çünkü riski ne kadar azaltırsan başarıyı da o kadar zirveye çekersin, çıtanı da yükseltirsin. Yarın maçlarına geçelim. Fenerbahçe Kayserispor. Maçlarla ilgili olarak tercihlerimi vereyim.
Fenerbahçe Kayseri ile maçla ilgili olarak tercihi vermeden önce bildiğiniz üzere Beşiktaş'ta Galatasaray kazandı. Maçta Fenerbahçe'yi 1.30 şeklinde bir oran açılmış. Beraberliğe 4.50 ve Kayseri'ye 5.25. Bu maçta arkadaşlar Fenerbahçe'nin ben kazanacağını düşünüyorum. Kayserispor'un son haftalarda oynamış olduğu oyunda form istatistiği açısından iyi bir form istatistiği koydu. Baktığınız zaman son haftalarda oynamış olduğu karşılaşmalarda son 4 maçın 3'ünü kazandı. Beşiktaş maçı sonrası maçlarına bakın. Kazanmasını başardı. Deplasmanda yenildiler. Deplasman çok fazla savunma yapıyorlar ama maçı kazanma adayı kim diye soruyorsanız zaten Fenerbahçe'dir. Arkadaşlar zaten bunu sokaktaki adamı sor. De ki ya Fenerbahçe Kayseri maçı ne olur de. Fenerbahçe kazanır der sana. Yani bunu bilmek için çok ekstrem bir şey olmaya gerek yok. Bunu herkes bilir. Farklı tercihler sunmaya çalışıyoruz. Kalite ortaya koymaya çalışıyoruz. O yüzden sizlerden beğenip yorum atmanızı istiyorum. Bak kart tercihleri, korner tercihleri de vereceğim size. Ciddi anlamda bu anlamda çalışıyorum. Dün iyi bir kart tercihi çıkardık, öyle değil mi? Yani Granada Osasuna maçında belki çok fazla kart bahsi alsaydık çok daha iyi şeyler başaracak. Ben inanıyorum ya, kornerde de kartta da tahminlerde iyi şeyler başaracağız. Yine size bir tane kart bahsi vereceğim. Atletico Bilbao Getafe maçı. Bak bu maç çok kart olur bu maçta. Yine maçta da izleyeceğimiz üzere takip ederiz. Çok fazla kart olacağını düşünüyorum. Eğer sizler de dilerseniz değerlendirebilirsiniz. O maça birazdan geleceğim. Eksik yaptığım bir şey olduğunu düşünüyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Mantıklı maçlar verdiğimi düşünüyorum. 5 tane maç veriyorsam 4 tanesi geliyorsa bana göre bu bir başarıdır. Size göre başarı olmayabilir. Başarı olarak görmüyorsanız da ben size saygı duyuyorum. Benfica National maçını da vereyim. Abi bu maçta Benfica bir önceki maçta oynamış olduğu karşılaşmada 10-0 mı neye yenmişti National'ı? National da bu sene öyle ahım şahım top oynamıyor. Ya Benfica'yı durduramaz yani o Pizzi'ler, Rafa Silva'lar, Seferovic'ler falan. O hızlı pas trafiğini durdurabilecek takım sayısı azdır yani Benfica'nın. Ki form istatistiği açısından ben özgüven kazandıklarını düşünüyorum. Bu maçta yani 1.55'ten handikap yapar şeklinde bir düşüncem var. Bu maçı 1-0 veya 2-1 kazanacağını düşünmüyorum. Yani bu maçın ben Benfica'nın lehine ilk yarıdan da fişe çekebilme ihtimali var ama en az 2 fark bekliyorum. 3, 4, 5 farka da gidebilir. 1.55 oranından Benfica handikap yapar. Diğer bir karşılaşmam Atletico Bilbao Getafe. Bu maçla ilgili olarak da sizlere ben kart bahsi vereceğim. Arkadaşlar çok sert bir oyun bekliyorum. Kırmızı kart da olabilir bu maçta. Bunu da belirteyim. Kırmızı kart da bekliyorum bu maçta. Ama maçla ilgili tercihimi sizlere 5.5 kart üstü diyorum. 6 kart olur. Değerlendirilebilir. 1.50 oranda. İsterseniz değerlendirebilirsiniz. Ben Getafe Bilbao deplasmanında çok fazla sert bir maç geçeceğini ve dolayısıyla 6 kart olacağını düşünüyorum. Son maçında öneri niteliğinde Ferenc Porto maçı. Bu maçta da arkadaşlar Benfica kazanacak dedik zaten. Sporting ve Benfica ligde iyi top oynayan takımlar. Porto'yu da buna dahil edebiliriz. Bu üç takım. Braga'yı da dahil edelim. Braga da iyi. Ama şimdi bakın.
Hani armutla elmayı birbirinden ayırmak gerekir derler ya. Gerçekten öyle. Yani armutla elmayı birbirinden ayıracağım. Şimdi dolayısıyla Sporting, Porto ve Benfica ayrı bir kulvarda, Braga ayrı bir kulvarda bir takım. Ama bu maçta ben zaten dedim ya mesela Benfica National en az 2 farklı kazanır. Zaten 3 puanı alır. Porto da kazanır abi. Porto'nun da kazanacağını düşünüyorum ben deplasmanda. Dolayısıyla maçla ilgili olarak maç sonucu 2'yi önereceğim. En çok güvendiğim maçları da ben katılda paylaşacağım. Gelmek isterseniz gelebilirsiniz arkadaşlar. İsteğe bağlı. Kimseyi zorla gel demiyoruz. Kimseye de hani mağdur etmemek adına paylaşımlar yapıyoruz. Başarılı tercihlerimiz de oluyor. Gün geliyor olumsuz sonuçlanan durumlar da oluyor. Ama mümkün oldukça doğru tahminler paylaşmaya çalışıyorum. Videoya beğenip yorum atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı, zil sesini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.